Merhabalar yıldız tohumları. Bu videoda sizlere neden İsrail'e Orta Doğu'da bu kadar zulüm, mezalim yapmasına rağmen ilahi ve galaktik müdahale yapılmıyor sorusunun cevabını mantık ve evrensel kurallar çerçevesinde verebilmek için çekiyorum. Aynı zamanda bu bilgileri Lyra Krallığı'ndan aldığım bilgilerle aktardığımı da belirtmek isterim. Bilgilerin dünyaya, yıldız tohumlarına aktarım kaynağı Kuantum Majestesi olarak bilinen 65 yaşlarındaki bir kadındır. Bunu da belirtmeden geçmeyeceğim. Ve iç sesim bu kadının verdiği bilgilerin doğruluğunu teyit etti ve sizlere aktarmam gerektiği bilgisini verdi. Bu videoyu bu yüzden çekiyorum ve bilgileri sizlerle paylaşıyorum. Lyra Krallığı'ndan yıldız tohumları için verilen bilgilere geçiyorum şimdi. Filomuz gökyüzünüzde. 9 gemi tarafından korunan yıldız gemimiz gökyüzünüzde ve dünya ordusu bunun tamamen farkında. Buraya kim olduğunuzu hatırlamanız için, ilahi galaktik DNA'nızı aktive etmeniz için ve yıldızlardan geldiğinizi ve yine yıldızlara döneceğinizi hatırlamanız için geliyoruz. Şairlerinizden biri şöyle demişti zamanında: İnsanlar yıldızların derisinin içinde sarılıdır. Biz seninle çok derinden bağlıyız. Biz sedir ağaçlarıyız. İnsan ırkını tohumlayan kadim varlıklarız. Şimdi de senin hafızanı harekete geçirmek için buradayız. Şu anda sana iletilen ve sana bırakılan bu mesaj, eski sistemin kapanışına, çöküşüne tanık olacaksın ve bunun seni sevinçle kucaklayacağını umuyoruz. İnsanlığı köleleştiren sistem şimdi zaman çizgisinden kaldırılıyor ve yeni dünya açılıyor. Yeni dünya yaklaşıyor ve gözlerinin önünde somutlaşıyor. Ruhunun bedenini istediği boyuta, istediği frekansa ayarlaması sana kalmış. Bazı ruhlar sadece yalnız bırakılmayı, artık rahatsız edilmemeyi isteyecek ve dördüncü boyuta geçecekler. Orada insanlık zorunlu kurallar, yapılar ve rejimler olmadan ilerleyebilecek. Bunun önü açılacak. Diğer ruhlar ise beşinci boyutu seçiyor. Sihir, mucizeler, harikalar, o fantastik filmlerdeki izlediğiniz özellikler ve uyanış orada.
Vücut teknolojisiyle ilgili bilgiler de. Diğer ruhlar ise ejderhaları deneyimlemeyi, Gaia'nın dönüşünü ve kutsal kase soylarının geri dönüşünü yaşamak istiyor. Kral soyları, o göksel soylar dünyada var olmuş. Bunlar sözde Meovvenler, Kelt eski kraliyetleri, eski Slavik kraliyetleri ve birçoğu. Lütfen sevgili dostlar, aristokrasinin zenginlerin yönetimi olmadığını anlayın. Aristokrasi sezgisi güçlü, hayal gücü ve vizyonu olan bilge kişilerin yönetimidir. Başka bir şey değildir. Siyasi olarak dayatılan bir kural değildir bu. Daha çok ilham vererek liderlik etmek gibi bir şeydir. Zenginlerin yönetimi ise sana daha tanıdık gelir. Buna oligarşi denir. Bazı zengin, güçlü ve drakonik sürüngen kökenli kanlarla etkileyici televizyon reklamları yapıp önceden seçtikleri politikacıları satarak seni kandırdıkları durumdur bu. Sanki senin tercihinmiş, demokrasiymiş gibi sana pazarlanır. Oysa demokrasi aslında çoğunluğun, yani kalabalığın yönetimidir. Demokrasi kavramı galaktiktir. Pek çok yıldız uygarlığında bu sistem uygulanmaktadır. Eğer halkın çoğunluğu zeki ve anlayışlıysa, olan bitenin farkındaysa bu harika bir yönetim biçimi ve fikirdir. Ama çoğunluk bilinçsiz, ruhsuz, yan karakterlerse gerçek yaşayanların oylarının yan karakterlerin oylarına yenilmesi hiç eğlenceli değildir. Yani burada anlatılmak istenen şu. Sizlere daha önceki videolarımda NPC karakterlerden, yani Matrix'in simülasyonunun içerisindeki oyuncu olmayan Matrix'in atadığı karakterlerden bahsetmiştim. İnsan gibi görünürler. Hükümetlere taparlar adeta. Televizyonların başında ayrılmazlar. İzlemediyseniz o NPC karakterlerle anlattığım videoyu lütfen izleyin. Onlar hakkında daha fazla bilgi edineceksiniz. Ve Matrix'i bir anlamda daha iyi çözümlemiş, ona bundan sonra bakışınızı değiştirmiş olacaksınız. Şimdi orada demiştim ki ben, işte bu yan karakterler bu çoğunluk olduğu için hükümetleri desteklerler. Ve sanki işte onların söylediklerinin mutlak doğru olduğunu herkese anlatmaya çalışırlar. Etraflarındakilerini, insanları mesela bunun ismine ne derler? Örgütleme denir herhalde. Doğru kavram bu olur. Örgütlerler ya da ne bileyim işte kendi düşüncelerine yakın bir düşüncenin içerisine koymaya çalışırlar. İşte onların görevi zaten budur.
Yani bu oyunun devam edebilmesi için, bu simülasyonun sürdürülebilir olması için bu yan karakterlere, botlara, NPC'lere ve klon karakterlere ihtiyaç vardır. Matrix'in içerisinde bunlar olmazsa olmazdır. Ve dolayısıyla bu demokrasi kavramının da içini boşaltan aslında onların bu Drakolara ve sürüngensi varlıkların bu seçimlerle değil de hileyle, hurdayla başa geçen ve televizyonlarda sürekli gördüğümüz bu karakterlerin onların varlığını meşrulaştırmasına sebep olur. Olay tamamıyla bundan ibaret. Ama gerçekte demokrasi bu değildir. Şu anda dünyanın dışındaki birçok yıldız sisteminde, galaktik sistemde bu sistem uygulanmakta. Ama bahsi geçtiği gibi, burada anlatıldığı gibi oradakiler bilinçli halklar. Yani ırklar bilinçli olduğu için ve söylenenlere inanmadığından kararlarını toplu aldıkları için bizdeki gibi bir uyutma mekanizması, çöküş mekanizması sürdürülmüyor, yürütülmüyor. Orada daha farklı bir sistem işliyor. Daha çok aristokrasi gibi. Bunu anlatmaya çalışıyor. İşte demokrasi kavramı galaktiktir demiştim. Pek çok yıldız uygarlığında bu sistem uygulanmakta. Eğer halkın o çoğunluğu zeki ve anlayışlıysa bu işte harika bir fikir ve yöntem biçimi. Ama çoğunluk bilinçsiz, ruhsuz yan karakterlerse, NPC'lerse, klonlarsa, botlarsa gerçek yaşayanların oylarının yan karakterlerinin oylarına yenilmesi eğlenceli bir durum değil. Mesela bizim ülkemizde olduğu gibi. O yüzden seni tanıdığın siyasi sistemlerin ötesine, gerçek olmayan devletin ötesine geçmeye ve gerçeği kabullenmeye davet ediyoruz. İçindeki gerçeği kabul et. Gördüğün gibi gerçek olmayan devlet şimdi iyice açığa çıktı ve büyük bir baskı altında. İsrail devletini kapatmak için çağrılar duyuyoruz. Talepler alıyoruz. İsrail'i en sona saklıyoruz. Bu ne demek? İsrail aslında neyi temsil ediyor? Sevgili dostlar, İsrail yüzlerce trilyon doların sahibi olan ve insanlığı bankacılık karteli, ilaç karteli ve askeri sanayi kompleksiyle köleleştiren bir aile tarafından kontrol edilen bir toprak parçası değil. İsrail sizin içinizde. İsrail İsis, Rael demek.
Isis ilahi dişil enerjidir. Ra ilahi eril enerjidir. Isis sağ beyin yarım küresidir. Biri der ki sezgisel hayal gücü yüksek, spontane yaratıcıdır. Ra senin içindeki mantıktır. Sol beynindir. Kararlarını uygularken yapısal düzenli, planlı, çok mantıklı ve sistematik olma yeteneğindir. İlahi eril tarafındır. Ve bu ikisi çatıştığında şu anki İsrail gibi bir gerçeklik ortaya çıkar. Ve dünyanın şu anki durumu İsrail'in somutlaşmasıdır. Yani içinde hem Isis hem de Ra var. Sezgisel dişil olan ve mantıklı olan, eril olan. Elohim, Elohai, elektrik, aydınlanmayı temsil eder. Işığı simgeler. İsrail'i sona bırakmanın çok derin bir anlamı var. Bu gerçek oyuncuları olan yaşayan ruhların seçilmişlerinin kurtuluş bilincini temsil ediyor. Bu senin için anatomin, bu senin için aslında anatomindir. Yani bilinç yapındır. Bu avatarındır. Bunu temsil ediyor. Devlet dininin kafa karıştırmasıyla dışa vurulmuş ruhani anatomisidir. Sana İsrail'i savunman söylendi. Sanki bazı insanlar seçilmiş ve üstünmüş gibi. Hayatını feda edip bu seçilmiş insanlar için savaşman istendi. Biz buna karşıyız. Biz içinde olan ışığın yanındayız. Ve eğer sen o içindeki ışığı seçtiysen, eğer kendini içindeki kutsalını seçtiysen, seçilmişsin demektir. Ve bu tüm kültürlerde, kesinlikle tüm renklere yayılır. Şu anda İsrail'de uyanmış, harekete geçmiş, barış için ve permakültür bahçeleriyle, güzel meyve ormanlarıyla, sürdürülebilir tarım ve mimariyle dolu yeni bir dünya için ayağa kalkmaya hazır kardeşleriniz var. En önemlisi de çocuklarınızı barış ve birlik içinde büyütmek. Dünya için gerçekten güzel bir gün böyle zamanlar. Nefretin ve bölünmenin üstüne çıkıp kendimizi yükseltebilir, insan ırkının birliği ve bütünlüğü için durabiliriz. Hepimiz aynı olduğumuz için değil, tam tersine o kadar güzel ve farklı olduğumuz için. Ama yine de içimizde aynı ışık parlıyor. Yakında sizlere bugüne kadar önünüze çekilen perdeler de kalkacak ve o zaman daha sıkı kucaklaşacağız. Eğer sadece kaynağa dönersek, sevdiğimizi bilip güvenirsek, Isis Ra'nın iç yapısı aslında antik ve Tartaryalıdır. Tartarya size ne hatırlatıyor?
Teknolojinin inanılmaz geliştiği, yükseldiği ve sonra ABD'deki elitlerin kendi düzenini kurmak için yıktığı yaktığı bir yeri anımsatıyor değil mi? Bunu Hint kültüründen Shiva, Shakti ve Vishnu olarak bilirsiniz. Bu sevgili dostum tüm kültürlerde vardır. O kutsal üçlüdür. Ve şimdi bunu ifade etme zamanı. İçinde ne varsa, göklerde ne varsa, yeryüzünde, maddi dünyada da o olacak. İlahi dişi ve ilahi erkeğin yeniden birleşmesine tanık olacaksın. Ve bu en yüksek neşe frekansında ailenin yeniden buluşması olacak. Seni bilinç ve şefkatle dolu bu yolculuğa davet ediyoruz. Doğruluk için durmaya, adalet için durmaya ve aynı zamanda ışığın kesinlikle dünyayı sardığını bilerek. Işık kaynak dünyayı talep ediyor. Kaynak seni, bedenini talep ediyor. Önümüzdeki haftalar ve aylar içinde DNA aktivasyonun artacak. Bu telepati paylaşılan farkındalık şeklinde ortaya çıkabilir. Bir düşünce, bir görüntü, neredeyse zihnine doğan bir ışık hüzmesi gibi bir his alabilirsin. Ve artık buna güvenme zamanı. Çünkü bu bilgiyi alan tek sen olmadığını fark edeceksin. Artık bir alanda yer alabiliyorsun. Daha yüksek bir bilinç alanında, dünyadaki tüm yıldız tohumları arasında paylaşılan bir bilgi var. Yükselmeyi seçenler için. Savaşçılar, ışık savaşçıları, zafer zamanı geldi. Şenlik zamanı, kutlama zamanı, zenginliğini alma zamanı. Göksel kanlar, ilahi soylar, insanlığı şimdi bolluğa ve medeniyetin evrimine götürecek olanlar artık burada. Dünyada kim olduğunu hatırla. Onlar sizsiniz. Onlar sensin. Sen bir kraliyet ailesisin. Sen ilahisin. Hepsi senin içinde saklı. Ortaya çıktığında o kadar mükemmel bir şey olacak ki, o kadar güzel bir mozaiğin içinde olacaksın ki. İşte o zaman senin için her şey anlam bulmaya, anlamlanmaya yer edinecek. Ve her şey senin için adeta önünde uzanan bir yolun sonuna gelmişsin gibi Her şeyi net bir şekilde göreceksin. O net vizyonla, net bir çerçeveden. Artık burada yalan olmayacak. Artık burada manipülasyon olmayacak. Sadece olanı göreceksin. Sadece gerçeği göreceksin. Senden şimdiye kadar saklanan gerçeği. Ve İsrail ile ilgili şunu da söylemeliyim. Şimdi orada olanlar aslında dediğim gibi kolektifin içindeki duyguların, düşüncelerin ve Isis ve Ra'nın çatışmasının bir sonucu. Aslında insanlığın ortak yaratımının bir sonucu. Ve yine insanların birlikte yaşama hevesi, birlikte yaşama azmi bunu çözecek. O zaman İsrail diye bir devlet kalmayacak. O zaman İsrail diye bir yapı olmayacak. O zaman tüm dünya özgürleşecek. İşte anlatılmaya çalışılan bu. Aslında bu seninle ilgili. Bu senin savaşın. Bu savaşı sen durduracaksın. İnsanlık durduracak. Ve şu anda insanlığın içerisinde çok karmaşık bir düzen, çok karmaşık bir durum olduğu için tıpkı o bizlere Mısır Panteon'unda bahsedilen Isis ve Ra'nın yani çatışmasının anlatıldığı gibi şu anda insanlığın aynı düzlemde günümüzdeki çatışması anlatılıyor. Bir taraf İsrail'i destekliyor ve onun yanında bir tarafta İsrail'in tam karşısında ve Filistin'in oradaki yaşanan Orta Doğu'daki dramın haklı olduğunu ve o insanların gerçekten İsrail'in zulmü altında olduğunu düşünüyor. Ama destekleyen çok fazla olduğu için İsrail'i bu anlamda işte ortak bir yol bulunamıyor. İşte bu ortak yol bulunamadığı için de insanlık burada kendi sınavının içerisinde. Bu sınavı insanlık kendisi seçecek. Şimdi galaktik güçler bunu yok edebilir mi? Çok basit onlar için ortadan kaldırması ve yok etmesi. Acaba bugüne kadar niye yok etmedi? Niye önünü almadı diye sorgulayabilirsiniz. İşte bu yüzden. Bu insanlığın kendi seçimi çünkü. Evrende özgür irade var. Ve insanlığın kendi gelişimi için ve kendisini çözmesi gereken sorunlarda evrensel müdahaleler sınırlıdır. İşte bu insanlığın kendi seçimlerinden en önemlisi bu İsrail durumu. Ve senin ülkende çok farklı anlayışlar, zihniyetler varken Orada sana sürekli yalan söyleniyorken ve seni sürekli kandırmaya çalışan birileri varken, orada televizyonun karşısında başka, gazetelerde başka ya da gittiği zaman arka planda kapalı kapılar ardında başka niyetler ve düşünceler içindeyse, bu sadece bizim ülkemiz için değil, bu Arap ülkeleri için de geçerli, başka ülkeler için de geçerli. O zaman bu ikili oyunun içerisinde bu sorun nasıl çözülebilir? İşte bu insanlığın kendi sorunu. Bilmem anlatabildim mi? Şöyle hani düşündüğünüzde, duygusal çerçeveden bakmadığınızda bunu çok daha iyi anlayacaksınız ve bu anlatılanlara galaktik dostların, Lyra Krallığı'nın verdiği bilgiye hak vereceksinizdir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi ve selamlarımı iletiyorum.